Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Apex Legends Mobile'ın karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte bakın sonuçlar
Yağımız ısındıktan sonra içine atacağız ve ne olacağını ben bilmiyorum, o yüzden konuşamayacağım. Sen söyle.
merkez üstüne doğru gidiyor.
Cidden şeyler atmaya. Geliyor geliyor geliyor. Eee? Aa, hareketlenme var. Aa, hareketlenme var. Uzaklaşın. Uzaklaşın. Bunlar ne ilgisi böyle işte? Konuşuyor mu ne? Atacağım bir sürü. Şuraya da atayım. Vay canına. Oldu.
Baba kocaman oldu ya.
Oo, kocaman var. Olanları hemen alıyoruz.
Round one. Beginning ring countdown.
We're outside contact.
Smoke out.
Battling the enemy.
Yine süper takviye kutuları.
Down the hostile and Scotty.
Burada şu arkadaşlar burada böyle küçük oyuna ilk başlış oyuna ilk girdiğiniz zaman eğer birisi varsa ondan korunmak için küçük böyle silah gibi
Scanning the area. Reloading.
Sniper stock here. Level three.
Reloading. Battling the enemy.
Reloading.
Level iki mi?
Reloading.
Aşağıda. Burada ağır mermi vardı.
There is another spot. They are attacking. Reloading. Battling the enemy. I am kill leader, a humble servant of the gods. Grappling. Contact.
Ulan zaten burada çıkıyorlar.
My ultimate is ready.
Burası level üç mü? Üçüncü katıymış.
Reloading.
Oğlum burası üçüncü kat. otuz otuz. otuz otuz.
Neymiş o? Bunu sevdim. O yüzden bunu değiştireceğim.
Contact.
Telefon mermiler. Bunlar bir tane.
Shield battery here. There is another squad. They are attacking. My ultimate is ready.
Bu hangi mermi kullanıyor acaba?
Firing.
Oh no!
Ultimate's off cooldown.
Bekle bekle.
Contact.
Şarj tüfeği.
Care package being delivered. Check your sectors.
Enemy down. Contact.
Arkadaşlar bakın bunun bitirici darbesi çok güzel.
If we run across a surveyor.
Biraz sonra diye sıkıştırıyor ya, o çok güzel olmamış. Keskin nişancı ne şey dedim.
Barrel stabilizer here. Level three.
Neyse.
Recharging shields.
Sen arkada bir şey diyor. Kaç kaç kaç. Şimdi ne vermiş, bir şey mi vermiş? Namlu sabitleyici ben bir tane şey falan diyor da bir işe yaramıyor.
Replicator being delivered.
O dediği şey benim bir işime yaramıyor yani. Demek ki o adam karşı. Şuradan şuradan gelmiş.
There is another squad. They are attacking.
Demek ki buradan gelmiş. Enerji içeceği var. Alalım. Yok lan, kalkan pilmiş. Tabi genellikle falan söyleyince.
Check your sectors. Another squad is incoming.
Hmm.
Contact.
Aynen tam da bu tarafa doğru koşmam lazım. Oyunun tek kötü yanı,
Contact.
oyunda araba var mı bilmiyorum ama abi ben de niye kanca atamıyorum diyormuşum. Kancaya basmıyormuşum çünkü. Çok güzelmiş. Ha bekle, şurada şey var.
Ne olursa olsun beni bu şeyden durdurabilir.
Elif buraya koydum telefonu.
O ben nereden bakıyorum? Hmm. Geçen maçta ben şey görmüşüm ben. Şeyde şey. Ben de diyorum o ne? Demek ki öyle uzun yere tır tırmanabilen bir yermiş.
Ultimate's off cooldown. Who wants to see rain?
Uzun ama tırmanabiliyor. Demek için yani o şekilde.
Taking a knee. Patching up.
Şuraya gidelim hemen. Dostum çıksana be. Kardeşim. Duruyor. Arkadaşlar P U B G oynayacağınıza bunu oynayın. Gerçekten.
Bayıldım.
He doğru unutmuşum ya. Buradan şey için koşmak gerekiyor. Doğru unutmuşum.
Taking a knee. Patching up.
Lan burada çıkış yokmuş. Bir saniye orada çıkış vardı. Çık.
Sonra paylaşmış Instagram'da.
Tamam çıktık güzel. Bekle bekle. Hayır tren.
Dedim abur cubur kutusunda var mı?
Hayır tren gitme. Hayır. Hayır. Bir saniye lan zaten alana doğru gidiyordum ne oldu? Hayır alanın tam tersi oldu. Tam tersine doğru gidiyormuş ya.
Tamam mı?
Ha oradan adam sıkıyor lan.
Çok güzel.
Ne yapayım? Şöyle karıştıracakmışım bunu.
Bu arada atlayabildiğimiz yerlerde böyle mavi şey oluyormuş. Bunu ben daha yeni fark ediyorum. Atlayabildiğimiz yerse eğer orası mavi oluyor. Bakın mesela ben buradan buraya grapple'lanabiliyorum. Buradan buraya da mesela. Onu buraya kadar e, grapple'lanamıyorum. Şimdi grapple'lanabiliyorum yani.
Şimdi bunu da bakayım. Babamla beraber. Jelibonum dolmuştur. Babam söyleyeyim. Baba jelibonum dolmuştur. Hemen gel yiyelim onu.
Jen iyi.
Jelibon mu?
I can't wait to swim around on my grappling hook.
Jelibon ben.
Dolapta.
Dolapta mı?
Let's go this way.
Wow, son şunlara bak be. Hepsi birer balık. Yiyelim mi bunları? Hadi bakalım. Nasıl yaptın bunları? Maazallah.
Karıştırdık.
O kadar mı?
Evet.
Güzel şey mi çıktı ortaya?
Harika çocuk geldi.
Aç ağzını, aç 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 aç.
Harika. Bu kızını yiyeceğim.
Hmm. Ay, ah, ay Yusra boğuluyor. Ah, Allah koptu kuyruğu bunun ya.
Bunu şuraya koyabileceğim. İki.
Kuyruğu
Gördüm.
var mı?
Uç.
Kocaman yaptım baba.
Ne ya? Yusra bu kocaman.
Bak.
Ama çıkmıyor.
Uç havada gözüktü böyle, değil mi?
Yusra en güzeli bu olmuş kızım. Dur bakayım. Bak bak. Çok iyi. Oo.
Kardeşim bak.
Ben dayanamıyorum.
Geberirsin lan gel.
Oynuyor. Benimkini niye
Bak kardeşim geberme diye ben sana e, sana yetmişmemeye çalışıyorum. Kardeşim bak öleceksin ya. Çekil lütfen, bak ben seni öldürmek istiyorum da istemiyorum da. Yani aslında öldürmek istiyorum. Ama sırf e, sen kaçma diye bitirici darbe yapıyorum.
Seni tebrik ederim. Çok güzel.
Olacak bu iş. Ya Yavuz Selim, ne yapıyorsun oğlum? Yapma Yavuz Selim oğlum.
Neyse zıplamamız güzel. Sil.
Bu ya böyle.
İşaret.
My ultimate is ready. Let's go this way.
He, demek ki bu ona yarıyormuş. Tamam. Ben şimdi anladım. Tamam.
Yavuz Selim'e şuraya bak. Ya bakarım, ne demek bakamazsın ya. Ver bakayım şu parmağına. Allah Allah. Bakamayacaksın ya iki tane alt tarafı.
Aa. Bekle. Adam beni gördü ama görmemiş gibi.
Ay buldum buldum, tamam gel. Gel gel oraya gidelim kucağıma. Hoş.
Adam sanki beni görmemiş gibi böyle.
Oğlum sen burada dur. Ben hemen geliyorum o zaman.
Allah, adam oradan çıktı lan. Bir şey yapacağımı düşünmüyorum. İşte arkadaşlar bu Eymen Ersoy'un özel şey oynama taktiği. Zaten bu büyük ihtimal bot. Çünkü çok kötü oynuyordu. He aynen bak hiç şey hiç şey yapmadı, sürünmedi. Demek ki botmuş.
Büşra kızım koş ben seni koş.
Mesela a, tren geçiyor. Tren, trene binmek istiyorum. Hayır gitti ya yine tren. Şimdi ne şey olması lazım. Orada adam mı vardı ya? Ha yok, adam yokmuş ya. O dostum nasılsın? Bekle kardeşim ya. He normalde vuruyor. Normalde vuruyor bu. Normalde vuruyor. Abi tamam, bunlar normalde vuruyor. Abi bunlar normalde vuruyor. Abi bunlar normalde vuruyor yani. De çok az vuruyor yani. Çok kötü vuruyorlar. Yani çok kötü nişancılar. Hadi ya, bir üç yapmaya çalışıyorum yarım saattir. Kardeşim şunu üç yapmak istiyorum bak.
Hemen uyutalım.
Öf.
Kardeşim kurban
Yeter be.
Yok, gücü kalmadı. Uyutacağım şimdi.
Bir kalkanı fullettirmediniz.
Ay uyudu uyudu.
Bir kalkanı fullettirmediniz be.
One of the squad.
Bu da tabii ki bot. Bu ne? Bu neydi lan? Phoenix kiti. Doğru. Bekle, iptal. Hayır. Zaten üç tane kalkan pili gelmiş. Kullan.
Uyandı biraz. Zil çalınca uyandı uyandı. Oy oy. Ya harikaydı. Oo, biz oldu biz oldu. Sen ne diyorsun? Bir oynadık, bir eğlendik. Nisa nasıldı kızım? Evet bir tanem. Oyun oynadık ya ondan hallettik.
Hadi
sen biraz hediye al da. Ben yemek yiyeceğim.
Ne yapacak? Daha ne kadar kalacak lan? Arkadaşlar şu anda sadece bilmem kaç kişi kaldı. Tüm arkadaşlarım öldü. Bir tek ben mi? O adam mıydı lan? Vallahi orada adam vardı aynen. Adam gerçek.
Gene ne oldu ya? Kızım sabah sabah ne gidiyorsun böyle ya? Çılgınlar gibi niye bağırıyorsun? İyi tamam kızım, gel ben sana giyeyim diyelim ya.
Ben oraya bir grapple var ya şimdi var ya.
Yok maalesef elimizde hiç kimse olmadı.
Ya baba, ben çok güzel.
Gel lan şöyle. Size. Adam büyük ihtimalle beni bot sanıyor.
Hemen getiriyorum.
Ama ben bot falan değilim kardeşim. Bu arada sen bana ölürsün ha.
Ya makarna makarna bu.
Hayır değil, bu değil, patlatılan değil.
Gel bakalım.
Anne bana söylemişti yani patlat.
Yala. Ocağı açalım. Yağımızı da dökelim.
Hadi baba hadi.
Abinin babası kızar.
Yağımız ısındıktan sonra içine alacağız ve ne olacağını ben bilmiyorum. Ben sana büyüyecek mi?
Büyüyecek. Yalnız ısırılır.
Şimdi yeni gelecek güzel şeyler atmaya. Geliyor, geliyor, geliyor. Eee?
Ölmedi.
I don't count like that was the last one of the squad.
Hareketlenme var. Son hareketlenme var.
Level four helmet.
Bir maçta beş kile.
Bu ne?
Dostum.
Baba kocaman oldu ya.
Olanları hemen alıyoruz. Hepsi oldu, hepsi oldu.
Çok güzel.
Küçük şeyler kocaman oldu. Ama ben de
Çok eğlendiğim ve çok sevdiğim bir maç oldu. Yani en iyi maçlarımdan biriydi ya.
Ya ama oyuncak gibi duruyor İsmail ilk tadına bak. Bir tane ilk bak, ilk bak ha.
Ve son oyuncunun bir de bot olmaması yani beni sevindirdi bir botun.
İsmail getirdi beni bir
O bir botu öldürmemem beni sevindirdi. Neyse.
Aa, ne kadar güzel. Bayıldım.
Aldı ayağını.
Baksana kocaman oldu küçücük şeyler.
Mısır gibi mısır.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Bana da, bana da. Al sana da bir tane.
İlerideki karakterimiz kim? Karakter göremiyorum.
Hmm. Ay oynuyor yer mi?
Sen oynuyor mu?
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Tane paylaşmış Instagram'da.
Aa, kostüm geliyor. on beşte Bright açılıyor.
Telefonum hep
Yani çok da hmm.
Evet.
dokuz tane daha maç atmak gerek. dokuz maç daha kazanmam gerekiyor.
Pastacının için telefonlar yapacağım.
Neyse o zaman video burada olsun. Ama bir saniye bir şeye bakacağım. Vay. Güçleri. Boyutlar arası şey bu. Kostümlerimiz. Boşluğa geçiş. Tamam ve boyutsal yarı. Evet bunlar. Sesler tespit edildiğinde, hedeflendiğinde veya tuzakların Tamam. He, bir dakika boyunca orada şey oluyor. Şimdi bunun süresi yok. Bunun süresi yirmi beş saniye. Bunun süresi iki yüz on saniye. Bunun saniyesi yirmi beş saniye. Bence bu güzel yani. Hızlanıyor ve hasar almıyor. Güzel. Neyse o zaman bay bay.